Arkadaşlar merhaba. Bugün haritalarla coğrafya anlatmaya çalışacağım. Gerçekten çok önemli haritalarım var. Birazdan hepsini göstereceğim. Bazılarını anlatacağım, bazılarını sadece göstereceğim. Videoyu geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni atarsanız çok güzel olur. Bakın Türkiye'nin platoluk bölgeleri belli bir şeyi yoktu bunun, dağınıktır arkadaşlar platoluk bölgeleri. Türkiye'nin volkanik bölgeleri bu da aynı şekilde dağınık halde bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bütün haritaları göstermeyeceğim. Sadece önemli olanları göstereceğim. Türkiye'nin karstik bölgeleri. Bu da aynı şekilde şuralarda ve şuralarda bir yoğunlaşma var. Yine diğer şekilde dağınık bulunmakta. Türkiye'nin volkanik dağ bölgeleri. Buraya bakabilirsiniz durdurup. Hemen ben geçeceğim. Dünya haritaları. Ben önemli olanlara şey attım, yıldız attım. Dünyanın çöl bölgeleri, bu çok önemli. Avusturya'nın şu tarafları full çöl, şu ortası çöl. Şurayı unutmayın, şu uç taraf, şu uç taraf ve şu uç taraf arkadaşlar. Akdeniz iklimi var bu taraflarda. Şunun ucunda, buranın ucunda, bir de şuranın ucunda Akdeniz iklimi var. Yani maki var, onu unutmayın. Bu tarafta biliyorsunuz çöl var. Arabistan çölleri var. Orta Asya çölleri var bu taraflarda. Çöl küçük olduğuna bakmayın. Bu bayağı etki yapıyor buraya. Sonra burada çöl var. Amerika'da çöl var. Burayı önemli gerçekten burası. Hemen geçelim. Dünya iklim bölgeleri var arkadaşlar. Şuraya da bir bakın, altında yazıyor. Çöl iklimi, tundra iklimi. Gerçekten burası çok önemli. Burayı bir durdurup bakabilirsiniz. Tundra en üstte oluyor. Ekvatoral iklim ekvator çevresinde. Çöl iklimi, Akdeniz iklimi. Buraya bakın. Sonra arkadaşlar bu çok önemli. Türkiye maki kızılçam bölgeleri. Genelde kızılçam ve maki en aşağılarda oluyor. Gerçekten çok önemli bir harita. Çıkabilir yani. Bakın geniş yapraklı orman bölgeleri. Geniş yapraklı dediği Karadeniz bölgesi oluyor. İğne yapraklı yine Karadeniz'in bir altı. Tam Karadeniz değil. Denizle bağlantısı yok genelde. Ama Karadeniz denize de yakın olan bölgeler. Ondan sonra Türkiye'de ot formasyonu var arkadaşlar. Bozkır gördüğünüz gibi İç Anadolu'da oluyor. Dağ ve yüksek plato, Doğu ve Karadeniz'in doğusu da yine aynı şekilde buraya giriyor. Akdeniz de giriyor biraz. Akdeniz diyorum. Anadolu da giriyor biraz. Bakın antropojen bu yok galiba. Çok nadir varmış. Alpin. Bu da yine aynı şekilde çok doğuda çok az yerlerde var. Dünya bitki örtüsü bölgeleri var. Buraya da yıldız atmışım. Burayı da isterseniz bir durdurup bakarsınız. Gerçekten bu haritalar çok önemli haritalar. Şöyle bakın. Ondan sonra Türkiye Step Bozkır bölgeleri var. Yani İç Anadolu'da oluyor burası. Terra Rossa. Terra Rossa'yı nasıl kodlayabilirsiniz arkadaşlar? Ben burayı Rusya diye kodluyordum. Rusya üst tarafta ya. Yani ben bunu aklıma geldiğinde direkt Rusya'nın tam tersi. Yani üst tarafta değil de alt tarafta. Terra Rusya diye kodluyordum. Ve üst tarafta değil de alt tarafta. Tam tersi diye kodluyordum. Haberiniz olsun.
Türkiye kahverengi orman toprağı bölgeleri. Kahverengi orman zaten Karadeniz'de olur arkadaşlar. Rize toprağı. Ben bunu çok duymadım ama bakın bu taraflarda oluyormuş. Çok şey dağılım yok. Orman yangınlarına bakabilirsiniz. Bunu anlatmayacaktım. Türkiye'de deprem bölgesi. Bence buradan sonra çıkmaz. Haberiniz olsun ama yine de görün. Çığ bölgeleri vesaire vardı. Bir de bir tane daha şeyim var arkadaşlar. Dünyada seyrek olduğu bölgeler var. Seyrek olduğu nereler seyrek arkadaşlar? Çöllerin olduğu yerler seyrek. Bakın çöl, çöl, çöl. Amazon Havzası. Yine Amazon Havzası'nda da nüfus seyrektir bu arada. Çünkü Amazon Havzası'nda çok yaşam elverişli değildir. Çok yağmurlu vesaire, su baskınları vesaire olur. Rusya'nın kuzeyi burada bildiğiniz gibi tundra iklim bölgesi oluyor. Buzul olduğu için çok olmuyor. Burada Orta Asya çölleri var. Arabistan çölü var. Gördüğünüz gibi. Başka bir harita daha göstereceğim size. Sayfa 252'deydi. 258'deydi pardon. Hemen açıyorum. Arkadaşlar boğazlar ve kanallar çok çok önemli. Bence boğazlar ve kanallar çok önemli. Bering Boğazı şurada. Panama Kanalı, Cebeli Tarık Boğazı burada. Cebeli Tarık Boğazı, hatta şöyle sırayla gidelim isterseniz. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Malakka Boğazı bu Japonya'nın orada oluyor. Ben bunları mal diyordum arkadaşlar Japonya'ya. Yani öyle aklımda tutuyordum diyeyim size. Hiçbir şey yok yani yoksa. Torres Boğazı bu çok çıkmıyordu. Malakka Boğazı çok çıkıyordu. Tam Rusya'nın orada. Sonra geliyordum ben burada. Ümit'in Burnu. Burada gördüğünüz gibi sivri bakın bir burun var burada gördüğünüz gibi. Sonra Babül Mendeb Boğazı. Bu işte Mısır'ın olduğu taraflarda falan. Bu Hürmüz Boğazı vardır. Bir de burada bir tane deniz vardı. Hatta bu denizin göl mü deniz mi olduğuna tartışma konusuydu. Bu Hürmüz. Hürmüz Boğazı şurada. Da Babül Mendeb Boğazı da burada. Buradan geliyorsunuz. Süveyş Kanalı var. Süveyş Kanalı'nın aşağısında Babül Mendeb. Unutmayın. Çanakkale Boğazı var. Sonra Ukrayna'nın oradan geliyorsunuz. Kerç bu çıkmıyor, haberiniz olsun. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı biliyorsunuz zaten. Bu da çok çıkmıyor. Körint kanalı da çok çıkmıyor. Cebeli Tarık çok çıkıyor. Bak çok çıkar bu Cebeli Tarık. Haberiniz olsun. Cebeli Tarık Boğazı burada. Yani Akdeniz'den Avrupa'dan çıkıyorsunuz. Cebeli Tarık Boğazı. Ümit Burnu, sonra buradan geliyorsunuz. Magellan Boğazı. Magellan Boğazı'nın önemi var. Biliyorsunuz Amerika burayı yaptırıyordu vesaire. Magellan Boğazı çok önemli. Panama Kanalı, hatta sorularda şey çıkar. Panama Kanalı'nın açılmasıyla hangi şey önemini kaybetmiştir? Magellan Boğazı önemini kaybetmiştir diye sorular çıkar. Bering. Bering de Kuzey Amerika'nın en sonunda Bering.
Bunu bilmeniz lazım. Dediğim gibi Cebeli Tarık Boğazı çok önemli. Cebeli Tarık bence en önemlisi. Cebeli Tarık, Babül Mendeb, Hürmüz Boğazı çok önemli. Bir de Panama Kanalı'nın açılmasıyla hangi boğaz önemini kaybetmiştir sorusu gelebilir. Bu kadar da arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.